Cumartesi akşamından, hatta gecesinden herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Hamur hazırlayarak videomu açıyorum. Yarın da inşallah yüz yüze görüşürüz. Saatlerimiz 12. Şöyle. Ben bu yoğurdu da yeni aldım biliyor musunuz? Gideceğim halbuki, yani niye bu kadar büyük bir yoğurt aldım onu da anlamış değilim. Pişi yapıyorum. Pişi hamuru yapacağım, yoğuracağım. Şu anda saat 12. Sahura hazır olsun diye şöyle 3 kaşık yoğurt aldım. Bir tane yumurta, 3 kaşık yoğurt. Tuz, kabartma tozu ve un. Malzememiz bu kadar. Kabartma tozu, mayasız bir pişi bu. Şöyle 2 kaşık kadar, şöyle 3 kaşık atayım. Tuz attım. Şunu kaldırayım. Kemal gitmeden bana çorba yaparsın dedi. Ona olmazsa yoğurt çorbası mı yapsam acaba? Mercimek istedi ama yoğurt çok. Neyse bakalım. Şöyle malzemelerimi karıştırıyorum. Unumu ekleyeceğim. Ve yoğuracağım. Yumuşak bir hamur yapalım. Kontrollü ekleyeceğim. Bugün güya erken yatayım dedim. Kemal yine yok. Benim de çok işim vardı gerçekten. Şunu da yapayım, bunu da yapayım ama şu kalmasın derken saatlerimiz yine 12 oldu. 12 geçiyor hatta şu an saat 12:20. Bugün de erken yatamadık. Dışarıdaydık. Dışarıdaki işlerimizi hallettik. Çayımızı içtik. Kemal gitti. Sonra işte ben diğer işlerimi hallettim. Birkaç ütü vardı. Onu hallettim. Vallahi bu saat oldu işte. Şimdi bunun üzerine örteyim. Burayı da bir toparlayayım. Sonra ben direkt yatağa. Sahurda görüşürüz arkadaşlar. Yağmurlu bir pazar gününden tekrar selam arkadaşlar. Yüz yüze görüşelim. Vallahi iyi ki şemsiyeyi almışım yanıma. Zaten yağmurlu gösteriyordu bugün ama birden döktü. Ama neyse, çok yağıyor. Ben eve geçiyorum zaten. Evde görüşelim. Of of of. Evet, biraz ıslandık ama evimize geldik. Ayakkabım spor ayakkabısı, bu havaalan cinslerden. O biraz ıslandı. Birden bastırdı yağmur.
Ocağın altını yakmamışım, çorbayı karıştırıyorum. Kemal'e hemen geldim. Kemal'e hemen şöyle bir yoğurt çorbası yaptım. Aslında o mercimek istiyordu ama mercimeği unutur, ocağın üstünde unutur, bir şey olur, dolaba koymayı unutur veya hepsini ısıtır. Mercimek çok çabuk bozulur bilirsiniz. O yüzden yoğurt da çok yoğurt çorbası yapayım dedim. O da olur dedi. Şimdi ona yoğurt çorbası karıyorum. Arkadaşlar biz Azerbaycan'a Orhan'ın yanına gidiyoruz. Allah nasip kısmet ederse yarın sabah çıkıyoruz. Siz bu videoyu izlediğinizde biz yolu yarılamış oluruz neredeyse. Nahçıvan'a geçmiş oluruz yani. Yarın saat 2'de uçağımız. 2'de Nahçıvan'dan biniyoruz. 1 saat 15 dakika falan herhalde Bakü'ye kadar. Türkiye saatiyle. Saat 3, 3.30 gibi orada oluruz. Herhangi bir aksilik olmazsa inşallah. Yarın da güneş tutulması var. Yani nasıl da denk getirmişim tam da 8 Nisan'a. Orhan diyor ki anne keşke daha erken gelseydiniz. Cuma gününden başlıyor tatil. Onlara da tatil bu arada. Keşke daha erken gelseydiniz dedi ama Ramazan işte. Ramazan olması sebebiyle hani Kemal'i de burada bırakmak istemedim. Onu da gel dedik aslında ama işte onun çok prosedürü var. Böyle genel komutanlığa yazı yazması gerekiyor, izin alması gerekiyor falan. Onun prosedürü çok uzun olunca o yüzden çok da uğraşmak istemedi herhalde. Biz Ceylin'le beraber gidiyoruz Allah izin verirse. Yarın yolcuyuz. Valizimin hemen hemen hepsi hazır. Sadece işte bu Eyüp'ün ablası falan bir şey getirecekmiş. Orada okuyan başka bir çocuk var. Onda son senesi. O da bir askeri personelin çocuğu. Onun da ailesi buradan bir şeyler gönderecekmiş. Onlar da getirsinler akşam. Artık tam anlamıyla hani hangisini el çantasına koyacağım, hangisini valize koyacağım. Valizi artık tamamen akşam kapatırız inşallah. Bütün her şeyi hallettik. Yıkanacaklar, ütülenecekler. Hazır. Kemal'in kıyafetlerini de hallettik. Yani kıyafetleri hazır zaten dolapta asılı hep bütün kıyafetleri. Tek sıkıntısı bayramda giyeceği takım elbiseydi. Onu da ben dedim ki halledeyim. Gömleğini tekrar bir ütüledim. Hazır olsun diye. Onu da hazırladım. Yani evde çok bir işimiz kalmadı. Evi süpürmedim hala biliyor musunuz? Cuma günü süpürecektim ya. Öyle dip köşe temizleyemedim. Şu anda da saat 2.30 oldu. Ben yine erken çıktım Kemal uyuyor diye. Orhan'ın birkaç isteği vardı buradan. Onu aldım. Bayram şekeri, bayram çikolatası aldım çocuklara. Bayramda gidiyorum oraya. Yesinler diye. Aslında tatlı da mı alsam dedim ama şimdi giderken sıkıntı olabilir. Artık tatlıyı oradan hallederiz. Yaprak sardım biliyorsunuz. Onu pişirmiştim. Ondan koydum böyle plastik kapları. Hatta o burada hazır. Böyle bunu şimdi streç filmleyeceğim hani yağ falan akmasın diye. Börek yapacağım. Burada patates haşlanıyor. Buradan Van çöreği istemişler. Böyle Van çöreği alacağız ama onu artık ben almadım. Çünkü çok yağmur bastırınca fırına da uğramayayım dedim. Akşam Kemal pide almaya çıkınca ona söyleyeceğim. O alsın. Gerçi Eyüp'ün ablası da belki getirebilir. Onlar da otlu peynir falan gönderecekler. Burada ne gönderecekler bilmiyorum. Gelsin onlar da. Ben yine işte sucuk, sosis koydum. Ay bu da bir cıs cıs deyince çorba taştı zannediyorum. <laughs> Ben yine koydum sucuk, sosis, salam, Başka? Mantı yaptım yine. Mantısız olur muydu? Olmazdı. Sadece ne yok biliyor musunuz? İçli köfte yok. Sadece onu yapmadım. Vallahi ona da bir türlü elim değmedi. Gerçekten aslında kalbimden geçirdim yapayım diye. Ama vallahi fırsat olmadı. Tek eksiğimiz o olsun. Diğer türlü her şeyimizi hallettik. Çok şükür. Kemal'in çorbasını yapayım. Bugün yemeğim de yok aynı zamanda. Yemek yapacağım. Çok yapacağım. Kemal'e de kalsın diye. Ona da yaprak sarması bıraktım. Börekten de bırakacağım ona. Yeter zaten. 5-6 günlüğüne gidiyoruz. O da idare eder bir şekilde. Yemeği bittikten sonra da dışarıda yesin. Küpem düştü. Bugüne çorbamız vardı. Dün Ceylin yeşil mercimek çorbası istemişti. Ondan yapmıştım. Bugün o çorba bize yeter. Bunu Kemal artık yarından itibaren yemeye başlar. Yarın da oruç olsam mı olmasam mı vallahi böyle şeyim. Aslında son 2 gün tutmak istiyorum. Arife günü hatta orada tutacağım inşallah. İnşallah Allah izin verirse. Ama yarın işte yolculukta buradan 4 saat Iğdır'a gideceğiz. Iğdır'dan tekrar Nahçıvan'a geçeceğiz. 1,5 saat falan da orası sürüyor. Nahçıvan'dan tekrar 1 saat <laughs> uçağa bineceğim. Bu yolculuk beni çok sarsar. Başım ağrır biliyorum açlıkta. Kendimi tanıdığım için o yüzden hiç riske atmayacağım. Yarın tutmayacağım oruç. Hatta Kemal'e dedim ki sen de tutma. Yani seferi oluyoruz sonuçta dedim de at üstünde mi gideceksin dedi. Şimdi 4 saat gidecek o da. 4 saate dönecek. Ona da 8, ona da yazık yani. Sen de dedim tutma bakalım. Tutmayacak inşallah. Yani son anda karar değiştirmezse yarın oruç olmayacağız yoldayken. Yemeğe et çıkardım. Onu kavuracağım. Artık sote gibi mi yaparım? Sadece öyle kavurma mı yaparım bilmiyorum. Birazcık da pilav yapayım. Çorbam hazır. Bu kaynıyor. Evet, yoğurt çorbam da kaynadı. O kaynaya dursun biraz. Ben de o sırada evi bir temizleyeyim. Süpüreyim, sileyim şöyle dip köşe güzelce. Kemal evde yok bu arada. O da iş yerine geçti. O sırada patatesim haşlanır. Yemeği yaparken belki böreği de aradan çıkartırım. Eğer yapamazsam da artık akşam iftardan sonra yaparım. Bakalım. Hadi önce bir evimizi süpürelim. Evet arkadaşlar, saati 4.30 yaptık. Ben evimi süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Yemeklerimi de hazır ettim. Sadece pilavım yapılacak. Onu da en son yaparız artık. Buraya böreğimin harcını yaptım. Burada ne var? Bir yumurta var. Bir su bardağına yakın süt var. Yarım su bardağı sıvı yağ var. Yani ölçmedim ama tahminen söylüyorum. Bir şişe de soda kullandım. Patatesli bir börek yapacağız. Harcım bu şekilde.
Yufkamın 3 tanesini ayırayım şöyle. Bol soslu yapacağım.
Ne yapıyorsun sen de dolma mı yiyorsun? Soğumuş mu? Hı hı. Maya ne yapıyorsun Maya?
Böreklerim hazır arkadaşlar. Bunlar patatesli olanlar. 3 yufkadan patatesli yaptım. Sararken siz de gördünüz zaten. 3 yufkadan da şöyle tepsi böreği yaptım peynirli. Hem bundan hem ondan. Artık bu Kemal'e bıraktığım tabak bu. Bunun yanına peynirli börekler de gelecek. Ay konuşamıyorum. O kadar yorgunum ki vallahi. İftara son yarım saat 45 dakika. Peynirli börekten de hem oraya hem oraya koyacağım işte. Akşam en son halini gösteririm. Unutmazsam. Çorbam burada, yağını falan yaktım. Biz kendi çorbamızı ısıtıyoruz. Evet, salatayı da Kemal yapsın artık. Hadi. Vallahi yoruldum, azıcık içeri geçeceğim. Bu bebişimi çok özleyeceğim ama. Ben bu bebişimi çok özleyeceğim ama. Oo, tamam. Nasıl da büyüdü teyzeleri. Kocaman oldu bu. Abla oldu abla. Abla oldu benim kızım. Benim kızım abla oldu. Çok seviyor burasıyla oynatmayı. Yoluk kızım benim. Yoluk. Yoluk. Bebişim benim bebişim. Günaydın. Uyanmayacaksın mı? Daha uyuyacaksın mı? Maya.
Maya. Ne göstereceğim? Demiştim ya orada okuyan bir çocuk daha var son senesi diye, ailesi bir şeyler gönderecekmiş diye. Onlar getirirken herhalde biraz çekindiler. Biraz ağır oldu diye. Hani tek ben ve Ceylin götüreceğimiz için taşıyamazlar diye. Bana da ayrıca hediye almışlar. Sağ olsunlar. Şunu ben birkaç yerde gördüm ve işte almayı düşünüyordum. Görünce o kadar mutlu oldum ki. Yani hiç götüreceğim şeyin hiçbir ağırlığı yok şu anda. Pamuk gibi. Bir de şöyle patik getirmiş. Sağ olsun. Şunu göstereyim. Çok güzel ama. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Çok güzel bir hediye. Her şeyimiz hazır. Eyüp'ün ablası da getirdi malzemeleri. İşte valize konulacakları koydum. İki tane el çantamız oldu. Olsun. Yani götürürüz bir şekilde. Zaten çok yürüme mesafemiz yok. Taksiden binip uçağa bineceğiz. Uçaktan binip taksiye bineceğiz yani öyle. Hiç sıkıntı değil. O yüzden giderken dolu gideceğiz. Gelirken valizimiz boş olacak zaten. En son konulacaklar kaldı. İşte bu yüz yıkama jelleri falan. Onları da artık sabah koyarız. Böyle. Böreği de Orhan'a Kemal'e biraz fazla koydum gibi geldi. <laughs> Onun payından da biraz daha aldım. Orhan'ınkileri ekledim. Hepsini hazırladım. Dediğim gibi en son koyacağım şeyler kaldı. Bu arada saçımı da boyadım arkadaşlar. Ben boyayı çok seviyorum ya. Bakar mısınız? Yani inanılmaz güzel boyuyor. Çok güzel. Yani yıllardır vazgeçemediğim boya. Severek boyuyorum. Güzel oldu saçımın rengi. Ben şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. Oradayken video çekerim ama paylaşır mıyım bilmiyorum. Yani buraya geldikten sonra mı paylaşırım, oradan mı paylaşırım? İnanın hiç bilmiyorum. Elim oldu, şöyle oturdum. Buraya bu arada kış geri geldi. O kadar soğuk ki dışarısı anlatamam. Ben kombiyi bir haftadır falan kapatmıştım. Tamamen kapalıydı yani kombimiz. Dışarısı çok güzeldi çünkü havalar güzel gidiyordu. Bugün tekrar kombiyi 40'a çıkardım. Evde soğuk, dışarısı da buz gibi. Montsuz çıkamazsınız. Biz de buradan giderken hep böyle kısa kollu ince şeyler aldık. Trench coat'umu götüreceğim yanıma. Kalın montları götürmeyeceğim. Ceylin de öyle ince mont aldı. İnşallah. Gerçi orada gündüzleri sıcak ama akşamları yine burası gibi herhalde. 12 falan, 12-13 derece. İnşallah üşümeyiz. İnşallah yarın buradan giderken üşümeyiz.
Bakalım ne diyordum? Orada paylaşım yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilmiyorum. Çekim yaparım tabii ki ama çocukların evinde internet var ama hani ne düzeyde video yükleyecek kadar internetleri var mı yok mu tam olarak bilmiyorum açıkçası. Onu artık gidince öğreneceğiz. Orhan evi temizlemiş, tertemiz yaptım diyor sen geliyorsun diye. Bakalım göreceğiz artık. Gideyim bakayım, bir düzenine bakayım, bir evine bakayım, bir yaşadığı şehre bakayım. En azından kafamız rahat etsin, içimiz rahat olsun. Bir daha da kim bilir ne zaman gideriz artık. Nasip kısmet olursa mezuniyetine gideriz herhalde. Buradan gitmek kolay olur diye bir de buradan gitmeyi tercih ettim. Tam da zamanıydı açıkçası. Ev taşımadan, eşya toplama derdine başlamadan önce gidip gelmek en iyisiydi. Bir de bayram onsuz geçiremezdim zaten. İyi oldu. Şimdiden sizlere hayırlı, güzel bayramlar diliyorum. Umarım sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirirsiniz. Umarım en kısa sürede tekrar görüşürüz. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.